Fark yok yani. Sanki kendimi Almanya'da gibi hissediyorum. Ev, evler güzel, insanlar çok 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 yakın insana ve işte dediğim gibi güzel bir yer. Antrenmana çok yakınım. Antrenmana yürüyerek geliyorum bazen. İstediğim gibi güzel hava olursa işte çok güzel.
Ee, geçtiğimiz günlerde seninle yaptığımız bir röportajda Galatasaray taraftarına aşık olduğunu söylemiştin. E, bugünkü taraftarla ilgili, bu yoğun yağışta takımını yalnız bırakmayan taraftarla ilgili neler söylersin?
Aslında yine aynısını söyleyebilirim yani. Hiç hiçbir şey değişmedi. Bugün de yine bizi çok güzel, çok muhtemel, muhteşem desteklediler ve ancak bir, birkaç tane gol de zaten onlar için, yani onlara bir şey geri vermemiz lazım. Biz de gollerle geri vermeye çalışıyoruz ve bugün de çok güzel performans gösterdik onlar için.
Yeterince geri verdiniz bugün altı golle taçlandırdınız. Son sorum, önümüzdeki hafta Karabükspor mücadelesi ve hemen ardından İngiltere'de Chelsea karşılaşmasını yorumlamanı rica ediyoruz.
Şimdi ilk ilk baştan Karabükspor'a konsantre oluyoruz. Lig çok önemli bizim için. Her üç puan çok önemli bizim için. Bugünkü üç puan çok önemli. Geleceği üç puan da çok önemli. Yani hiç hata yapamayacağız Antalyaspor gibi, Antalyaspor'da gibi. Ve inşallah Karabükspor'daki maçını alırız. Ondan sonra da Chelsea'ye konsantre oluruz.
Evet. Çok teşekkürler Koray. Bundan sonraki haftalarda başarılar diliyoruz. Değerli